Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere elimde görmüş olduğunuz Bilicra Vision akıllı çocuk saatinin tüm teknik detaylarını anlatacağım. Gelin isterseniz ilk baş kutu açılımıyla başlayalım. Şöyle kutuyu yatırıyorum. Üste doğru açılan bir yapısı var. Açtığım zaman direkt olarak saatimizin kendisi bizi karşılıyor. Şöyle saatimizi çıkartıyorum. Saati kenara koyuyorum. Gördüğünüz gibi burada kağıtlarımız var. Garanti belgesi, kullanım kılavuzu ve bir adet de son olarak içerisinden şarj kablomuz çıkıyor. Gelin isterseniz şimdi Bilicra Vision çocuk akıllı saatinin detaylarına bakalım. Gördüğünüz gibi şu anda Bilicra Vision elimde. Çocuk akıllı saatimizin gövde malzemesine baktığımız zaman A B S plastikle yapılmış. Bu da oldukça dayanıklı, sert bir plastik. Örgü kordonumuz burada yer edinmiş. Çocuklarımızı düşünerek yapılmış bir tasarım. Şöyle koluma taktığım zaman oldukça yumuşak ve herhangi bir sıkıntı çıkarmayacağını düşünüyorum. Çünkü çocuklarımız çok fazla oyun oynuyor, çok fazla hareketli oldukları için onlara herhangi bir zarar vermeyecektir. Ve tabii ki oyun oynarken onları rahatsız etmeyecektir, oyunlarını bölmeyecektir. Şöyle saatimi çıkartarak devam etmek istiyorum. Kordonsuz bir şekilde ağırlığına baktığımız zaman otuz yedi gram. Buradan direkt isterseniz tasarımla bağlantılı olarak ekrana geçelim. Ekran tarafında bir nokta üç inç boyutunda I P S panele sahip bir ekran bizleri karşılıyor. iki yüz kırk piksele iki yüz kırk piksel çözünürlükte bir ekran görüntü kalitesi mevcut. Bu sayede yüksek ışıklarda bile ekranı rahatlıkla görebiliyoruz. Genel özelliklerine gelecek olursak çok önemli birkaç tane detayımız var. Çocuklarımızı hızlı bir şekilde canlı olarak takip edebiliyoruz. Şöyle genel özelliklerine bakacak olursak bir adet sıfır nokta üç megapiksellik kameramız saatimize yerleştirilmiş. Bu kamera sayesinde çocuklarımızla görüntülü olarak anlık şekilde görüşebiliyoruz. Tabii ki bunun için saate bir adet nano sim takmamız gerekiyor. Bunu da unutmayalım. Ayrıca buna ek olarak nano sim taktığımız zaman canlı olarak çocuklarımızın konumunu da takip edebiliyoruz. Tabii canlı konum takip etmede güvenli bölgeler oluşturabiliyoruz kendimize. Mesela diyelim okulu güvenli bölge olarak belirledik. Çocuğumuz buraya girdiği zaman bize herhangi bir uyarı vermiyor ama çocuğumuz oradan çıktığı zaman direkt olarak bildirimle bizi uyarıyor. Güvenli bölgede çocuğumuz rahat rahat saatiyle takılabiliyor. Ek olarak geçmişe dönük konumları da gözetleyebiliyoruz. İçerisine kaydettiğimiz güvenli rehber ile çocuğumuz istediği zaman güvenli rehberdekileri arayabiliyor. Tabi sadece güvenlik anlamında düşünmeyin, çocukların da hoşuna gidecek birkaç özelliğimiz var. Mesela adım sayar, bütün attığı adımları saat üzerinden takip edebiliyor. Ek olarak çocuğumuzun uyku kalitesini de gene bu saat üzerinden ölçebiliyoruz. Uyku takibini yapabiliyoruz yani. Tabi teknik özelliklerini merak edenler için de Yonga seti M T yirmi beş sıfır üç. Batarya tarafına gelecek olursak içerisinde dört yüz elli miliamperlik bir batarya konumlandırılmış. Tabi kullanım şeklinize göre iki güne kadar pil ömrü sizlere sağlıyor. Son olarak I P altmış yedi sertifikasına sahip Bilicra Vision suya ve toza karşı dayanıklı. Elimde görmüş olduğunuz mavi rengi dışında pembe, siyah, beyaz renkleri de mevcut. Ürünün tüm teknik detayına ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.